Dişine güzel oldu.
<laughs>
Isırdın mı beni? Yok ki bir şeyim, ısırdı.
Şimdi dostlar selam. Sizlere birkaç bilgi vereceğim. Şimdi biz şöyle bir safari jiple beraber tura çıktık. Yol üzerinde birkaç tane durak vardı. Hani böyle şu ileride görmüş olduğunuz tepeler gibi tepeler var ve şu an burası Hurghada şehir merkezine ortalama 20-30 kilometrelik mesafede. Jiple beraber yani stabilize yoldan, yani çölün içerisine giriyorsunuz aslında baktığınızda. Çünkü Hurghada şehri çölle beraber çok yakın bir mesafede. Ve bizi buraya kadar getirdiler ve şu anda yolumuzun üzerindeki ilk durak olan köye geldik.
Bedevi köyü.
Burası bir bedevi köyü. Ya gerçekten şu anda Mısır bizi şaşırtmaya devam ediyor. Çok ilginç ya arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç.
Fotoğraf çekeceğiz.
Ya fotoğraf çekiyorlarmış. <laughs> Tur kalabalık bir tur değil. Şu anda işte beraber sadece toplamda 4 kişiyiz. Bugünkü şansımızda daha az kişi denk geldi ve bence sayının az olması gayet iyi yani. Tabii ki bizden başka gruplar da var. Köy içerisinde veya bu turun içerisinde, yani çöl turunda.
Şapkayı iyi ki böyle almışım. Çok sıcak.
Kesinlikle.
Çok sıcak.
<laughs>
<laughs>
Grubun fotoğrafçısı ve ileride tabii ki develer.
Evet.
Yok deve. <laughs>
Çok kötüydü.
Bence de kötü bir espriydi.
Ya şimdi buna binip binmek sizin kararınız. 15 dakikalık bir şey bu. Tur. Tartışılır.
Ya biz binmeyeceğiz.
Yani
İstemiyorum ya. Ben de öyküde sevmiyorum ama.
çok böyle bir şeyim yok, hevesim yok benim binmek için.
Evet.
Ama şöyle bir göstereyim.
Tabii ki turistler gayet ilgi gösteriyor.
Ben sevmek istiyorum. O mümkünse seveyim ya. Ben sevmek istiyorum tabii ki.
Ya gel sorarız.
Her zaman gibi. Dur bir şey yapalım mı? I don't wanna sit, just I would like to look like that, that's all.
Selam. Selam.
Yeah. Oh.
Yok ki elinde bir şey.
Yes. Baby. Yes, look me. Look me. Yes.
<laughs> Isırdın mı beni?
Maybe you need cash, yes.
Yok ki bir şeyim, ısırdı.
Evet, bende de bir şey yok. Yiyecek bir şeyim yok. Ama olsun.
ها؟ اقبض على احد الظابط.
Kendi aralarında işaret diliyle konuşuyorlar.
السلام عليكم.
متهم اهو.
Yani.
خايف عن جنب انا اجيب الاكل.
<laughs>
Wow.
Sehr stark, ja. <laughs>
Oh. You select me.
Heart heart.
Oh, süß.
Professional, ja.
Ja, richtig gut, gell?
<laughs>
Wow.
Unsere Kinder, sie haben Angst, sie können nicht mit ja, guck mal.
Ja.
Good girl.
So.
Bedevi köyünde yaşayan insanların tek geliri kaynağı turistler olduğu için yapabildikleri, satabildikleri çoğu şeyi yani buraya sergilemişler.
I'm working already 30 years here. Many people, I have a lot of friends. For example, sometimes some people are and they get work. I ask them, for example, you just have taken work.
Size şöyle biraz dışarıyı göstereyim.
They said it's working, helping, and we have many people, many friends, and many.
Dışarısı şu anda 31 derece hava sıcaklığı. Tamamen tabii kuru bir çöl havası var. Az önce şurada gördüğünüz kadın yanında bir tane çocuk kendi hünerlerini sergiliyorlar. Turistlerden işte tip alabilmek için öyle bir şey yapmışlar.
Koklamak ister misin canım?
Sehr gut. Yes.
Bakın.
Sometimes here in summertime, in August and so
Bir şeye benziyor kokusu ama.
Naneye benziyor.
on, sometimes at the daytime it's 55 degrees.
Bir nane andırıyor.
The people are very tired. Of course, the tourists are very delicate and yeah. So they add this belt like this, and here it is. You can see the final product. And that they have something very modern and very yeah. But this one, when you put it and walk in your street, every woman will be very jealous. You will be the exclusive, unique, the only one. Also, you have some other scarves, and they are not from the camel wool, but they are from this goats.
Bir mola verdik. Burada bir opsiyonunuz var. İçeriye girip hayvanlara bakabiliyorsunuz kafeste. Bizim çok tercih ettiğimiz bir şey değildi. O yüzden girmedik. Bu sırada da ben size biraz öğrendiklerimizi anlatalım istedim. Buradaki yaşayan halk aslında Suudi Arabistan'dan göçmüşler. Rehberimizin anlattığına göre Arapça konuşuyorlar ama çok hızlı ve farklı bir Arapçaları var. O yüzden onların bizi, yani onları anlayabildiğini ama onların söylediklerini Yani Mısırlıların anlayamadığını iletti. İletişim farklılığı var. Buna ek olarak burada böyle biraz komün bir yaşam hali var. Bir tane ağ gibi bir şeyleri var ve bütün kuralları o belirliyor. Satışlardan veya işte travel agency'lerden gelen paralar ona gidiyor. O da burada yaşayan insanların hepsinin bakımından sorumlu. Ben biraz ağalık sistemine benzettim açıkçası. Türkiye'de eskiden olan, hala var mı bilmiyorum. Biraz ona benziyor. Ama eğer siz burada birisine bahşiş verirseniz o bahşiş onun oluyor. Burada yaşayan şeyhin 17 tane çocuğu varmış ve birbirleriyle çok fazla akraba evlilikleri yaptıkları için dışarıdan biriyle evlenmiyorlar. Kuzen vesaire kardeş olduğu için çok fazla sağır insan var. Dolayısıyla işaret diliyle anlaşıyorlar. Burada deve her şey, adamın benzetmesi, yani burada Audi, Ferrari bir şeyinizin olmasının bir önemi yok. Çünkü çöl 800 kilometre uzunlukta ve benzin yok <laughs> diyor. Hiçbir aracınız da kumda ilerlemeyecek. Burada deve her şey demeye getirdi. Ayrıca bedeviler şeyde de çölde de belli yerlerde konumlanmışlar. Çölde yaşıyorlar yani. Dolayısıyla deve onlar için her şeymiş. Ulaşımı deveyle yapıyorlar. Artı devenin etinden, sütünden, yününden, yünü denir değil mi ona artık? Yani devenin yününden faydalanıyorlar. Kemiklerinden de eşya yapıyorlarmış. Burada develer, yani gezip binebiliyorsunuz üzerine de isterseniz, biz bilmedik ama develer her şey burada. Okul yok, hastane yok, hiçbir şey yok. O yüzden kendi ilaçlarını kendilerini yapmışlar. Burada satıyorlar da almak isterseniz. Ama onun haricinde su gibi bazı ihtiyaçları da gidip Hurghada'dan toplu alıp geliyorlarmış. Bunu da şeyh yapıyormuş. Yani başlarındaki kişi yapıyormuş. Çocuklara böyle tip falan verdiğinde zaten diyor ki hemen koşa koşa süpermarket var dedi ama küçücük bir tane oda yani süpermarket dedi. Çikolata falan almaya giderler diyor. Çünkü çikolatasız yaşayabilirsin. Bunu da sana buranın işte ağası vermez. Ve gidip hemen kendilerine bir şeyler alıyorlarmış. Ekmeğini denedik. Ekmek pişirdiler. Neyi un yapıyorlar çok emin değilim. Onu anlamadım. Gerçekten çok enteresan. Buna ek de şey söyleyebilirim burada konuşurken anlattıklarından. Şey dedi, burada internet yok, telefon yok, Instagram yok, Facebook yok. Biz bir masaya oturduğumuzda çocuklarla beraber de şey yaparız. Hepimiz telefonlara bakarız. Ama burada büyükler çok değerlidir. Elleri öpülür. Onları rahat ettirmeye çalışır gençler. O yüzden de burada daha sohbet muhabbet edilir dedi. Ama gerçekten çevrede hiçbir şey yok. Ağaç yok. Sadece taş var, kum var. Başka hiçbir şey yok. O yüzden çok enteresan, bence gelinip görülmeli. Geldiğinizde de bir tip verin bence. Çünkü bu insanlar geçimlerini bundan sağlıyorlar. Başka bir şeyler yok yani. O zaman devam edelim turumuza.
Okay guys, let's move.
Biz hazırız.
Gidiyoruz. Bu buradan düşmez değil mi?
Gayet sağlam aşkım ya.
Evet, yorucu ama yani öyle yapma dedi.
Yakalandım bir iki defa.
Evet, yapma, ayakta sürüyor falan. Artist misin oğlum sen?